Geçmişin gölgesi hala omuzlarında mı? Bu videoda kendini affetmenin özgürlüğünü keşfedeceksin. Hepimiz suçluluk taşırız. Ama bu yükü bırakmak senin elinde. Gel, bu içsel yolculuğa çıkalım. İlk adımı şimdi atalım. Sanki omuzlarında görünmez bir çanta taşıyorsun. Değil mi? Geçmişin suçlulukları, pişmanlıkları her adımda seni ağırlaştırır. Her hata, her kırgınlık sanki bir taş gibi bu çantaya eklenir. Kalbin sessizce yalvarırken dünya sanki seni duymaz. Ama bu yük sadece bir yanılsamadır. Bırakabilirsin. Suçluluk hepimizin ortak yüküdür. Bir yanlış karar, bir kayıp ya da söylenmemiş sözler. Hepimiz bunları taşırız. Ama bu yük, seni hapsetmek için değil, seni uyandırmak için var. Antik bilgeler, hataların birer öğretmen olduğunu söylerdi. Onlar, seni özgürlüğe hazırlayan derslerdir. Bir köprü düşün, karşıya geçmek için önce yüklerini bırakmalısın. Bu suçluluk, seni kırmaz, seni yeniden inşa eder. Her taş, seni daha bilge yapar. Bu yük, aslında bir davettir. Peki, ya bu çanta sadece bırakılmayı bekliyorsa? Stoacılar, geçmişi salıvermenin özgürlük getirdiğini öğretirdi. Bu yük, seni tanımlamaz, seni özgürleştirir. Hazır mısın bu dersi almaya? Bu videoda, suçluluğun zincirlerini nasıl kıracağını keşfedeceğiz. Kadim bilgeliği ve modern içgörüleri birleştirerek, hafif bir yürekle nasıl yürüyeceğini göstereceğiz. Gel, devam edelim ve içindeki özgürlüğü uyandıralım. Suçluluk, içindeki sessiz bir sestir. Her adımda seni yargılar. Sanki bir gölge gibi peşinden gelir. Ne yapsan kaybolmaz. Bu fısıltılar seni geçmişe zincirler. Ama aynı zamanda bir sır taşır. Onlar, ruhunun sana seslenişidir. Bu ses, seni özgürleştirmek için konuşur. Lao Tse, hataların bilgelik tohumları olduğunu söylerdi. Suçluluk, seni cezalandırmak için değil, seni kendine getirmek için var. O fısıltılar, sana neyi değiştirmen gerektiğini anlatır. Bu ses, bir düşman değil, bir rehberdir. O fısıltılarda ne duyuyorsun? Belki bir pişmanlık, belki bir özlem, belki de affetmeye hazır bir kalp. Bu anlar, ruhunun seninle konuştuğu anlardır. Onu dinlersen, özgürlüğün yolunu bulursun. Suçluluk, sadece bir yük değil, bir öğretmendir. Son kez ne zaman bu fısıltılara kulak verdin? Hayatın koşuşturmasında bu sesi bastırırız. Ama bu fısıltılar seni iyileşmeye çağırır. Orada, utancın ötesinde şefkat yatar. Onu bulmak için sadece dur ve dinle. Bu fısıltılar bir başlangıçtır. O, seni içindeki hakikate götürür.
Bu videoda, bu sesi nasıl bir rehber yapacağını öğreneceksin. Hazır mısın kalbinin fısıltısını duymaya? O seni bekliyor. Suçluluk, bir nehirdeki tıkanıklık gibidir. Enerjini durdurur. Ama kendini affetmek, bu tıkanıklığı açar, ruhunun özgürce akmasını sağlar. Bu, sadece bir duygu değil, bir enerji dönüşümüdür. Affetmek, seni yeniden doğurur. Bu, ruhunun özgürlüğe attığı bir adımdır. Carl Jung, gölgeyi kucaklamanın bütünlüğe götürdüğünü söylerdi. Suçluluk, senin gölgenin bir parçasıdır. Onu reddetmek yerine, kucakla. Her hata, seni daha otantik bir versiyonuna hazırlar. Bu, ruhunun evrimidir. Mistik gelenekler, affetmenin enerji merkezlerini temizlediğini öğretir. O, seni geçmişin ağırlığından kurtarır, yeni bir bilince yer açar. Her affediş, evrenin sana fısıldadığı bir mesajdır. Sen yeterlisin. Bu, bir lanet değil, bir uyanış çağrısıdır. Peki, ya kendini affetmek, enerjini yeniden canlandırsa? Bu suçluluk, seni zincirlemek yerine, seni özgürleştirir. Onu kucaklarsan, içindeki ışık parlar. Bu güç, hep senin içindeydi. Bu enerji, sadece bir his değil, bir gerçekliktir. Onu uyandırmak için suçluluğu reddetme, onu anla. Bu videoda, bu enerjiyi nasıl serbest bırakacağını göstereceğiz. Hazır mısın içindeki akışı hissetmeye? O seni bekliyor. Affetmek, bir köprü inşa etmektir. Geçmişi bırakıp geleceğe geçersin. Maya Angelou, kendi hatalarını affederek özgürlüğe ulaştı. Onun hikayesi, suçluluğun zincirlerini kırmanın mümkün olduğunu gösterir. Her affediş, seni yeniden inşa eder. Bu köprü, senin özgürlüğünün yoludur. Bu köprü, sadece bir metafor değil, bir gerçekliktir. Her adımda, suçluluk hafifler, yerini umuda bırakır. Affetmek, unutmak değildir. Kendini özgür bırakmaktır. Bu, cesaretin ve şefkatin bir eylemidir. Stoacılar, iradenin özgürlük getirdiğini söylerdi. Sen, kendi hikayenin mimarısın. Her artık bırakıyorum dediğinde, evrene bir mesaj gönderirsin. Ben özgürüm. Bu köprü, seni sadece hayatta tutmaz, seni dönüştürür. Peki, bu köprüye ilk taşı koymaya hazır mısın? Geçmişten vazgeçmek, yeni bir başlangıç yaratır. Bu köprü, seni amacına taşır. Kanalımıza abone ol, bu yolculuğu bizimle paylaş. Bu köprü, seni tanımlar. Onu inşa et, çünkü her adım, seni daha hafif bir yıldıza dönüştürür. Bu videoda, bu köprüyü nasıl inşa edeceğini öğreneceksin.
Devam etmeye hazır mısın? O özgürlük zaten senin içinde. Suçluluk bir gölge gibidir. Seni takip eder. Ama onu aydınlatabilirsin. Bu gölge, korkuların ve pişmanlıkların toplamıdır. Ama aynı zamanda gücünü saklar. Onu reddetmek yerine kucakla. Bu, seni özgürleştiren bir adımdır. Bu gölge, senin hakikatindir. Mısır mitolojisinde yeniden doğuş, gölgelerle yüzleşmekle başlar. Her suçluluk, seni yeniden inşa etmek için var. Bu gölge, seni kırmaz, seni büyütür. Onun ardında, şefkatle dolu bir ışık bekler. Bu, senin uyanışındır. Jung, gölgenin kucaklanmasının bütünlüğe götürdüğünü söylerdi. Suçluluk, seni değerlerinle hizalar. Onlar, sana neyin önemli olduğunu hatırlatır. Bu gölge, sadece bir yük değil, bir rehberdir. Peki, ya bu gölge, sadece ışığını bulman için bir davetse? Bu suçluluk, seni hapsetmez, seni ortaya çıkarır. Onu aydınlatmak için cesaretle bakmalısın. Bu, senin kendi gerçeğine yolculuğundur. Bu gölge, seni amacına yaklaştırır. Onu reddetme, kucakla. Bu videoda, bu gölgeyi nasıl ışığa çevireceğini öğreneceksin. Hazır mısın kendi hakikatini görmeye? O, seni bekliyor. Suçluluk, bir eşiktir. O an, her şeyin değiştiği yerdir. Sanki bir kapı açılır, özgürlük seni çağırır. Bu, suçluluğun çözüldüğü, şefkatin doğduğu andır. Bu an, evrenin sana sunduğu bir sırdır. O, seni yeniden doğurur. Bir nehir düşün, karşıya geçmek için yüklerini bırakmalısın. Affetmek, seni taşıyan teknedir. Her bırakış, seni hafifletir, yeni bir kıyıya götürür. Bu, sadece bir son değil, bir başlangıçtır. Psikolojide, affetmenin duygusal dayanıklılığı artırdığı bilinir. İnsanlar, suçluluğu bıraktığında büyür. Bu eşik, seni sadece hayatta tutmaz, seni dönüştürür. O, senin hikayeni yeniden yazdığın yerdir. Peki, ya şu an o eşiğin tam üzerindeysen? Görmesen bile, bir adım ötede özgürlük var. Bu anı kucakla, çünkü o seni amacına taşır. Bu, senin mucizenin başlangıcıdır. Bu eşik, seni yeniden inşa eder. Onu geçmek için sadece bir adım atman yeter. Bu videoda, bu anı nasıl tanıyacağını ve kucaklayacağını öğreneceksin. Devam et, çünkü özgürlük seni bekliyor. Vizüalizasyon, içsel köprünü inşa etmenin anahtarıdır. Gözlerini kapat ve bir nehir kenarında olduğunu hayal et. Omuzlarında suçluluk çantan var. Onu yavaşça nehre bırak, su, yüklerini taşısın.
Bu, özgürlüğün ilk adımıdır. Bu egzersiz, ruhunu hafifletir. Nehir, suçluluğunu alır, seni temizler. Her bırakış, enerjini serbest bırakır. Bilim, vizüalizasyonun duygusal yükleri azalttığını gösterir. Ama dahası, o seni ruhuna bağlar. Bu, bir mucizedir. Şimdi, şu an, bu çantayı bırakmayı hayal et. 4 saniye nefes al, tut, bırak. Bu ritim, seni merkeze getirir. Her nefeste, yüklerin çözülür. Bu, sadece bir teknik değil, bir uyanıştır. Peki, ya bu çantayı şimdi bırakabilsen? Bu basit uygulama, seni özgürlüğe taşır. Onu her gün yap, ruhun hafiflesin. Vizüalizasyon, senin içindeki köprünün anahtarıdır. Bu köprü, seni dönüştürür. Onu inşa et, çünkü her nefes, seni özgürlüğe yaklaştırır. Bu videoda, bu gücü nasıl kullanacağını öğrendin. Devam et, çünkü özgürlüğün seni bekliyor. Affetmek, yeni bir hikayenin başlangıcıdır. Geçmiş, seni tanımlamaz. O, sadece bir dersti. Kendini affettiğinde, yeni bir sayfa açarsın. Bu, ruhunun yeniden doğuşudur. Bu an, senin özgürlüğünün başlangıcıdır. Bir tohum düşün, kışın ardından filizlenir. Sen de öylesin. Her affediş, seni yeniden yeşertir. Bu, sadece bir an değil, bir dönüşümdür. O tohum, senin amacındır. Mistik gelenekler, affetmenin ruhu yeniden doğurduğunu söyler. Bu, seni neyin önemli olduğuna hizalar. Belki bir hayal, belki bir sevgi, belki bir değişim yaratma arzusu. Bu başlangıç, senin pusulandır. Peki, ya kendine yeniden başlama izni versen? Bu an, korkuyu bırakıp umudu kucaklama anıdır. Bu affediş, seni amacına taşır. Onu kucakla, çünkü o senin yolunu aydınlatır. Bu, senin yeniden doğuşundur. Bu başlangıç, seni tanımlar. Onu yaratmak için sadece kendine inanman yeter. Bu videoda, bu yeni sayfayı nasıl açacağını öğrendin. Devam et, çünkü amacın seni bekliyor. Hazır mısın o adımı atmaya? Bu yolculuk, suçlulukla başladı. Ama şimdi bir ışık görüyorsun. Her affediş, seni bu ana getirdi. İçindeki şefkat artık parlıyor. Sen, sadece hatalarıyla değil, cesaretinle de birisin. Bu, senin uyanışındır. Bir anka kuşu düşün, küllerinden doğar. Sen de öylesin.
Her suçluluk, seni bu ışığa hazırladı. Bu ışık, sadece senin değil, başkalarına da ilham verir. Onu saklama, paylaş. Şimdi, dönüşümünü kucakla. Her adımda, daha hafif, daha bilinçli oldun. Bu suçluluk, seni zincirlemedi, seni özgürleştirdi. Artık kim olduğunu biliyorsun. Bu, senin zaferindir. Sessiz ama gerçek. Peki, ya bu, ışığını dünyaya gösterme vaktinse? O ışığı taşı, çünkü o, senin mirasındır. Bağışlıyorum yaz yorumlara, bu yolculuğu bizimle paylaş. Bu videoyu, yük taşıyan birine gönder. Sen, onların ilhamısın. Bu, sadece bir son değil, bir başlangıç. Her nefeste, her adımda, ışığını büyüt. Kanalımıza abone ol, bu yolculuğu devam ettirelim. Affet. Çünkü senin ışığın dünyayı değiştirebilir. Hazır mısın parlamaya?